Taşırma kabı kullanılmış ama taşırma kabı tamamen doldurulmamış. Dikkat et. Hepsi taşmayacak. Bunu bir önceki videoda konuşmuştum. Bir miktar yükselecek, geri kalanı taşacaktı. Soruyu okuyorum şimdi. Özdeş bilyelerin öz kütlesi beş gram bölü santimetre küp, hacmi dört santimetre küptür. Bu bilyelerden şekildeki kaba kaç tane attığımızda sistemin kütlesindeki artış yüz altmış gram olur demişiz. Şimdi arkadaş, şimdi ben buraya bir sürü kaç tane olduğunu bile bilmiyorum bilye attım. Şimdi bu bilyeler ilk önce sıvıyı ne yapacak? yirmi santimetre küp yükseltecek. Sonra ne yapacak? Buradan sıvı taşmaya başlayacak. Peki burada da bir V taşan sıvı olacak. Doğru mu? Şimdi beni çok dikkatli dinleyin. V taşan sıvı artı yirmi santimetre küp V bilye hacmine eşittir. Doğru mu? Dikkat edin. Taşan sıvının hepsi direkt cisim tarafından taşırılmadı. Birazı yükseltildi, birazı taşırıldı. İşte bunların için toplamı bilyelerin hacmiydi. O zaman ben şöyle diyeceğim. Delta M eşittir M eklenen eksi M atılan ya da taşan. Evet, yüz altmış gram kütle artışı oluyormuş. yüz altmış gram eşittir. Dikkat et şimdi. N tane V bilye çarpı D bilye. Eksi. Dikkat. N tane V bilye eksi yirmidir. Taşan D sıvı. Hocam ya şurayı nasıl yazdın? Bir daha söyler misin diyor, diyorsun bana, değil mi? Şurayı. Arkadaş burası diyorum ki taşan sıvının hacmidir. Neden? N tane bilyenin hacmi hemen taşıracaktı ama yirmisi yükselmeye gitmiş. O zaman konuşalım. yüz altmış eşittir N tane V bilyemiz kaçtı bizim? dört. D bilyemiz kaçtı? beş. Eksi N tane V bilyemiz dört. Eksi yirmi. D sıvımız kaç? iki. O zaman yüz altmış eşittir yirmi N eksi sekiz N artı kırk. Bu buraya yüz yirmi eşittir on iki N'den N eşittir on tane bilye eğer bırakılırsa bu kabın içerisine ne oluyormuş? yüz altmış gram sistemin kütlesinde artış oluyormuş.